Selam arkadaşlar. Biz ocak yaktık. Annem orada süt pişiriyor, yoğurt vuracak. Mayalayacak. Neredesin anne? Bir şey yok, şunu koyayım da. Bugün de bayağı bir rüzgar var. Aa, bakın şu şekilde pişirmiş. Ay üşümüşüm var ya. <laughs> Ne güzel oldu sıcak. Şöyle biraz karıştıralım. Yoğurt yapacağım. Mayalayacağım yani. Genelde ben mayalarım zaten. Annem yapmıyor. Size daha önce tarifini vermiştim ama yine de başlatayım dedim video. Her gün video koyacağım dedim de ne koyacağım bulamıyorum ya. <laughs> Ne çeksem bilemedim. O yüzden her şeyi çekeyim koyayım dedim böyle.
Kaynıyor mu?
Hı hı. Ne kadar kaynattın?
Ya kaynadı.
Yarım saat kaynatman lazım.
Niye?
İşte diyorlar ya yarım saat iyice böyle kaynatınca iyi olur. Ne yapıyorsun?
Bunun üstüne bir güzel oluyor, güzel oluyor. Bak şimdi. Yine yanına kaynatacağız.
Haşlanmış kavruluyor ya normalde anne.
Ha?
Onun gibi mi oluyor?
Ya.
Bakayım. Şimdi mi kaynatacağım bunu?
He. Şimdi yerine koyacağım.
Ha, yarın yemeği mi? Yarın yemeğini mi yapacaksın?
Hı hı.
İyi. Bu burada yanınca sert olmuyor mu anne?
Hı hı. Bak şimdi koy. Sen hiç yemedin mi?
Yo, yemedim.
Çoban içmedi.
Ay nasıl üşüdüm. Nasıl esiyor ya?
Hı?
Nasıl esiyor hava diyorum, ne kadar soğuk. Elin yanmasın, dikkat et. Gel buraya otur.
Hı. Yok.
Ah. Normalde sütü yarım saat kaynatıyorlar ya böyle iyice mikrobunun kırılması için. Ama bu bizim süt, bir şey olmaz değil mi? Ah. Ah, şimdi tutuşacağız anne. <laughs> Karıştırma, ben gelince mi aklına düştü?
Yok kız içine yıkıyor. Ha.
Yanarsın annem. Başından bir deneyse hadi yıkayayım.
Dur bir göstereyim.
Sıcak anne, dikkat et.
Ah, tutamadım ki.
Hı hı.
Evet, yiyorum. Hmm, yumuşacık olmuş.
Diyorum ya işte, biz bunu çok yerdik. Sobanın üstüne düzerdik ya.
Ben bu şekilde sadece yanar sep, şey ya, sert ya.
Yok kız.
Yenmez zannediyordum ama yumuşacık olmuş.
Tadı?
Tadı da çok güzel.
Ee,
Ver ver. <laughs> Şimdi anlamadım, biraz daha yiyeyim.
sıcak ama dikkat et.
O kadar buz tutmuş ki. Elim ayağım.
Dursana şuraya.
Hissetmiyorum. <laughs>
Şuradan al al da ye. Çok güzel oluyor. Hı. Buralar çok güzel olur. Elin yanar diyeyim, bir tane vereyim.
Hmm. Piştiyse alsana üstüne su var hem biraz. Hepsine.
Bunu baban yedi mi acaba böyle?
Bilmem. Yemiştir.
Mercimeği de böyle koyuyorduk biz. Çok güzel oluyordu.
Mercimek de güzel.
Ee,
Mercimek zaten sert yeniyor ki. Yani ben çiğ yiyorum. Ama bu yenmiyordu. Bu da pişince yumuşacık oluyormuş. Dikkat et elin yanmasın. Şu aralara gitmiş anne.
he, hmm.
Sen üşümüyor musun? Biz üstünde yelek var sadece. Hadi içeri girek. Biz niye deli gibi dışarıda oturuyoruz gel. Ha?
Ama bu soğuyunca yenmez biliyor musun? Şunu böyle bunu yıkayıp bir şey koyacağım ben.
Bunun içine mi koyacaksın? Düdüklü tencereye koysana. Nohudu. Niye?
Şey mi kız? Sarı beze.
Bilmiyorum ki. Ay. Dondum resmen. Üstünde miymiş? Üstüne mi oturmuşum? Ay bunun da köşesi yırtılmış. <laughs> Anne. Neyse şöyle tutayım da dök hadi.
Eline gitmesin. Eline gitmesin. Yanar.
Yapıyorum.
Oy. İyi çokmuş.
Salla salla. Şurasından sallama, şurası şey.
Yok, orasına gitmedi zaten pek. İyi, ben bunun içine rüzgardan bir şey düşmesin, hemen eve götüreyim.
Bırak bırak bırak. Bırak koy şey cebine de götür.
Tamam.
Şeyini yuttu.
Neyi? Nohutu mu?
Yoksa bir de sana şunu belli değil mi? Şurayı yemesin.
Hayır hayır. No, ben sevmem onun içini yemeyi.
Ay ben bayılırım.
Bakayım. Yanmış anne bu. Ben zaten sütü sevmem ki. Midem bulanır.
Hmm. Hadi al da git.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle eve getirdim. Tarifini vermiştim. Merak ediyorsanız gidip oradan izleyebilirsiniz. Evet. Ne diyordum? Ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani evde yani her gün mü çeksem? Mesela bugün ne çekeceğimi bilemedim. <laughs> Ne koysam düş, düşündüm, düşündüm. Nasıl bir tarif versem dedim. Daha sonra dedim ki normal günlük mü çeksem, günlük vlog şeklinde. Geçen koyduğum gibi. Kendim öyle mi yapsam dedim. Tarif mi versem dedim. Bilemedim. O yüzden başlatayım dedim. Sonu geliyor nasıl olsa. Ee, bunun yanına da devamına şuraya bakın şöyle tavuk çıkardım. Çıkarmış annem daha doğrusu. Parçalanmış bir tavuk parçaları işte. Bununla patates yemeği bilir misiniz bilmiyorum. Çok basit bu. Bunu işte kavuruyorsunuz. Salça üzerine de küp küp doğradığınız patates. Daha sonra da su. Yani sulu patates yemeği yapacağım. Ben kendime öğlen makarna yapmıştım. Ee, bayağı bir çok yapmışım. Onu tekrardan akşam yiyeceğim. Öyle annemgile de bunu yapacağım. Patates yemeğini. Öyle. Yine de size çekerim. Hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Belki bu şekilde yapmayan vardır. Öyle. Bu arada yorumlarda ne e, çekmemi istersiniz yazarsanız çok sevinirim. Yani tarif olarak da olabilir. Günlük de olabilir. Aklıma gelmiyor benim. Normalde çekeceğim. Ama bir türlü bir hani video şeyi bulamıyorum. Öyle. Neyse, bunu yapmaya başlayalım. <clears throat> Saatimiz şu an beş yirmi beş. Öyle işte akşam için yapacağım.
Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.